Şenocak Yapı Sistemlerinden yeni hamle. Hafif çelik yapı sektörünün lider markası FrameMac'le geliştirdiğimiz ortak projeler artık işbirliğine dönüşmüş durumda. Çin'deki profesyonel makine üreticilerinden olan FrameMac'in Türkiye distribütörlüğünü alan Şenocak Yapı Sistemleri, hafif çelik yapı sektöründeki Ar-Ge, üretim ve satış alanında gün geçtikçe gelişiyor. Önce kalite, önce itibar, önce müşteri ilkesine bağlı kalan firmamız, tasarım konseptleri ve kalite kontrolünün yabancı muadillerinden daha iyi özelliklere sahip olması için FrameMac'le işbirliğine gidiyor. Yurt dışından sadece makine ve ekipman değil, aynı zamanda büyük endüstriyel değere sahip Ar-Ge ve inovasyon transferini gerçekleştiren firmamız bu sayede hafif çelik yapı sektörüne damgasını vurmaya hazır. Ankara Başkent Organize Sanayi'ndeki merkezimizde tasarım ve teknik servis hizmeti veren Şenocak Yapı Sistemleri her konuda müşterilerinin yanı başında. Hafif çeliğin Türk konut sektöründe payının arttırılması için gayret gösteren firmamız, üretim otomasyonu ve iş verimliliğini en üst düzeye çıkarıp üretimin sıfır hatayla yapılmasının gayreti içinde. Neden Şenocak Yapı Sistemleri? Ürün tasarımında yenilikler, özelleştirilmiş tasarımlar, müşteri odaklı hizmet, satış öncesi ve satış sonrası profesyonel hizmet sunan Şenocak Yapı Sistemleri, FrameMac firmasının ISO kalite standartlarına sahip ve CE belgeli ürünleri sayesinde sektör standartlarını daha da ileri seviyeye taşıyor. FrameMac'in yüksek hassasiyet ve verimlilik kapasitesine sahip ürünlerini SYS Frame Tech markası altında satışa sunan Şenocak Yapı Sistemleri, kurulan küresel tedarik zinciri sayesinde kullanıcıların daha ekonomik ürünler elde etmesinin yolunu açmış bulunuyor. Halihazırda Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan tesislerimizdeki CNC kontrollü, yüksek doğruluk ve tam otomatik özelliklere sahip cihazlarımızda istenilen ölçülerde hafif çelik profiller imal edebiliyoruz. Dünyanın önde gelen hafif çelik tasarım yazılımı Vertex BD Design'ın desteğiyle hareket eden Şenocak Yapı Sistemleri, bu yazılım altyapısı sayesinde sektör standartlarını rahatlıkla karşılayabilmekte ve yüksek hacimli işlemleri yerine getirebilmektedir. Türkiye'nin aydınlık geleceğine güvenle yürümek için Şenocak Yapı.
2008 yılından günümüze hafif çelik yapı sektöründe faaliyet gösteren Şenocak Yapı Sistemleri, Başkent Organize Sanayi bünyesinde 3600 metrekare kapalı alana sahip tesislerinde üretimine devam etmektedir. İnsanımızın ev sahibi olma hayalini gerçeğe dönüştürmeyi kendisine hedef edinen firmamız, sahip olduğu bilgi ve tecrübeyi müşterileriyle paylaşmanın heyecanını hissetmektedir. Hafif çelik yapı teknolojisiyle depreme dayanıklı, estetik, modern ve kaliteli çok amaçlı binalar, villalar ve çeşitli büyüklükte evler üretme kapasitesine sahip firmamız ayrıca okul, hastane, fabrika ve büyük ölçekli depoları da inşa edebilmektedir. Türkiye genelinde hafif çelik yapılar imal etme kapasitesine sahip Şenocak Yapı Sistemleri, yüksek kalitede uzun ömürlü malzeme kullanımı, geniş ürün portföyü, hızlı üretim teknolojisi, kısa sürede yerinde kurulum, uygun fiyat ve en önemlisi yıllara dayanan tecrübe ve güvencesi sayesinde tüm ihtiyaçlarınıza cevap vermektedir. Şenocak Yapı Sistemleri, bünyesindeki SYS Frame Tech markasıyla hafif çelik yapıların temel ihtiyacı olan çeşitli ölçülerdeki panellerin tümünü üretebilmektedir. Firmamız, hafif çelik konstrüksiyon teknolojisinin sağladığı imkanlar sayesinde Türkiye'nin konut ihtiyacının karşılanması ve sağlıklı, ucuz konut arzının insanımızın hizmetine sunulması için üzerine düşenleri yerine getirmeye hazırdır.